Beyin tümörleri biraz önce de belirttiğim gibi çok kolay tanı konulabilen şeyler değil. Ya da işitme, solunum merkezi etkilendiğinde ortaya çıkıyor. Beyin problem. Ama hep genç bir anne adayı hastanemize başvurur. 35 haftalık gebeliği söz konusudur. Ancak son 1-2 gündür birdenbire işitme kaybı ve görme problemleri ortaya çıkar. Yapılan radyolojik incelemelerin sonunda 35 haftalık gebe annenin beyninde çok büyük bir tümöral kitle tespit edilir. Normalde beyindeki bu tümöral kitle bu büyüklüğe ulaşıncaya kadar önemli sayılabilecek ön belirtiler vermeleri beklenirdi. Ama öyle tahmin ediyorum ki anne adayı bu belirtilerin bir kısmını gebeliğine, anne olmanın bedeli gibi düşünmesine ya da çevresinde başta eşi olmak üzere onlara hep güzel haberler, müjdeler verebilmek, olumlu şeyler söyleyebilmek amacıyla onlarla hiç paylaşmamış da olabilir. Yapılan incelemelerden sonra aileyle hastamızın klinik durumu paylaşıldı. Tabii ki bu gerek sevgili anne adayının eşi, kendi ailesi, eşinin ailesi tarafından tam bir şok durumdu. Doğum yapmaya hazırlanıyorsunuz ve hiç farkında olmadığınız beyninizde çok büyük bir tümöral kitle. O andan itibaren zaman çok farklı boyutlarda çalışmaya başladı. Hepimizin bildiği gebelik anne ve bebek olmak üzere iki canı kapsar. Biz öncelikle bebeği, birinci canı kurtarmayı planladık. Sağlıklı bir şekilde doğumu gerçekleştirdik. Biraz erken doğum olması nedeniyle yeni doğan yoğun bakımda takibi aldık, klinik takibe. Sonra da annenin bekleyecek zaman olmadığı için beyin tümörüne yönelik cerrahi müdahale planlandı ve gerçekleştirildi. Çok başarılı bir operasyon gerçekleştirildi. Bütün çabalarımıza rağmen annedeki beyindeki baskı ve ona bağlı dolaşım bozuklukları normale dönmedi ve beyin ölümünden hastamızı kaybettik. Bütün bu süreç bir hafta içerisinde yaşandı. Özlem kızımızın ailesi organ bağışına karar verdi.
Bu milyonlarda bir rastlanabilecek olağanüstü bir mucizevi davranıştır. Onlar bu kararlarını paylaştıkları andan itibaren Sağlık Bakanlığı'yla iletişime geçilerek organ bağışları gerçekleştirildi.
İlk biz buraya ayın 18'inde geldiğimizde kontrol amaçlı gelmiştik. Bebeğimizi yaklaşık bir ay sonra almayı bekliyorduk. Beklenmedik bir olayla karşılaştık. Bir anda doğumu alacaklarını söylediler ve ardından beyninde tümör olduğunu söylediler. Biz zaten şoka girmiştik o anda. Ara ara kötü aldığımız haberler oldu. İyiye gitmiyor dediklerinde oldu. Hep bir olumlu tarafına bakmaya çalıştık. Bize dönecek umuduyla hep bir bekledik. Kötü bir sonuç olursa acaba ne gibi kararlar almamız gerekiyor? Sürekli bunu düşündüm. Yani beyin ölümünün gerçekleşmesinin saatler öncesinde özellikle bunu düşündüm. Ve ilk aileme danıştım. Hani böyle bir durum olursa organ bağışı ile ilgili ne düşünüyorsunuz dedim. Kendileri ilk duygusal açıdan yaklaştıkları için çok olumlu yanaşmadılar ama onlara söylediğim şey şuydu. Biz beyin tümörüyle bir haftadır hastanede Özlem'in beyin tümöründen dolayı buradayız. Ama Özlem organ da bekliyor olabilirdi. Biz bu bir haftalık süreci organ bekleyerek de geçiriyor olabilirdik. Ve bunun sonucunda organın bulunmamasından dolayı Özlem'i bu şekilde de kaybedebilirdik. Bunu söyledikten sonra onlar da benimle aynı düşünceye sahip oldular. Ondan sonrasında gelen kötü haberden sonra zaten bizim bütün kararımız bu yöndeydi. Hocalarımızla da konuştuk. Yani onayladıktan sonra zaten burada bir bütün hastane seferber oldu. Çünkü çok acil bekleyen hastalar varmış. Bize sürekli durumla haberdar ettiler. Ben bizzat acilin önündeki araçları gördüm. Yani birden fazla cana umut olmak önemli. Yani sadece bize çocuğumuzu değil, aynı zamanda ihtiyacı olan hastalara da dokundu. Yani buradan söyleyebileceğim herkesin evet acıdan dolayı aklı selim düşünemediği olabilir. Ama organ bekleyip de çocuk olabilir, genç olabilir, yaşlı olabilir. Herkese dokunmak daha önemli.
Ama arayayım İSM'yi nedense.
Anons ettim.
Yükü ben alıyorum zaten.
Ne diyor?
Karaciğer mi o?
Çok yavaş.
Vallahi patlayacak. Yapma. Vallahi herkes bence patlayacak. Oğlum erkek falan değil bu ya. Nasıl erkek bu ya?
Abi.
İyileştirdin ve daha bir sürü.